Merhabalar. Bilmiyorum farkında mısınız? Bu keyfi fiyat artışları artık otomatiğe bağlandı. Hesap kitap soran yok. Devletin buna müdahale edecek e, özellikle temel gıda maddelerinde kurumları olmasına rağmen görünmüyor. Mesela eski adıyla Et Balık Kurumu nerede? Türkiye Ma- e, Toprak Mahsulleri Ofisi nerede? E, şu cin gibi çalışan, Şam şeytanı gibi çalışan Tarım Kredi Kooperatifine kim bakıyor? Kim bakıyor bunlara? Ya bir yumurta yani üç lira olur mu? En şeyi üç numara. üç numara. En yiyilmez denilen şey. Hani gezen tavuk, volta atan tavuklar hiç hesaba katmıyorum. Onlar beş lira. Yani beş liradan da fazla. Ne beş lirası? beş lira olsa yüz elli lira olur e, kolisi. Onlarınki iki yüz iki yüz elli lira. Ya Allah'tan korkun. Siyasetçiler, size sesleniyorum. Ve benim gibi sıradan halk, size sesleniyorum. Yani siyasetçilerin umurunda değil. Çünkü meclis neden umurunda değil ben size hemen söyleyeyim. Meclis zenginlerden müteşekkil. Milletvekili olmak için bugünkü parayla bazı şehirlerde en az elli milyon harcamanız lazım. otuz milyon harcamanız lazım. Kaç kişi yapabilir bunu? Yani meclise girenler istisnalarını tabii ki tenzih ederim. Bu vatanı düşünerek yapanları tenzih ederim. İstisnaları hariç zannediyor musunuz ki yani böyle vatanperverlik için oraya gitmişler? Hayır. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Yani milletvekili maaşlarını bakın, seçim kampanyasında harcadıkları paraya bakın. Yani mümkün değil. Aldıkları maaş harcadıkları parayı kurtarmaz. O zaman ne yapmaları lazım? İhalelerle bir şeyleri almaları lazım. Hani bir bakan diyor ki ben hiç maaşıma dokunmadım. Doğru. Onlar vekil de değil zaten. Doğru. Gerek de yok. Yani sıradan bir vatandaşın cebinde elli lirasının kaybolması ya da olması ne fark ettirir ki? O maaşlar onlar için öyle. Şimdi bu insanlar, istisnası mutlaka var. Altını çiziyorum tırnak içinde. Mutlaka var. Ama bu insanların senin benim geçim sıkıntımdan ne gam yani? Onların umurunda mı? Onların umurunda mı? Bürokratları ya, bürokratları altı yedi yerden, on yerden, beş yerden maaş alıyor. üç yüz bin lira, iki yüz bin lira cebine para giriyor. En fakirlerinden bahsediyorum.
Onun için bonfile etin dokuz yüz lira olması hiç önemli değil ki. Şaşırıyorum ya. Mübarek Ramazan geliyor. Keyfi, keyfi. Yani ithalat dediğimiz girdiler neye göre? Dövize göre. Dövizin artışına bak. Karınca adımı bizim beyzadeler dört nala koşuyorlar. Ve bunu benim gibi birkaç kişi sosyal medyada dile getiriyor. Sen ne yapıyorsun? Evet evet sen Necmi Bey, Ahmet Bey, Ayşe Hanım, Türkan Hanım ne yapıyorsun? Yahu Allah rızası için şu idarecilere sosyal medyadan bir şeyler yazın. Ben bakıyorum millet birbirine hakaretle meşgul. Hakaret etmeden yazabilirsiniz. Fark etmiyor musunuz? Keyfi idare edildiğimizi bu konularda fark etmiyor musunuz? Şu kadarcık maaş veriyorlar. Bu kadar zam geliyor. Merkez Bankası Başkanı açıkladı. İşte e, yani nereden bulunacak bu açıklar? Dedi ki enerji e, şeylerine <laughs> zam olacak. Yani Türkçesi bu. Yani seçimden sonra kallavi kazık var enerjide. Ne o? Benzinde, mazotta, elektrikte, doğalgazda uçu, uçuk e, zamlar var. Yani normal bir ev e, doğalgaz faturası kışın, bu sene kış az geçti. bin lira, bin iki yüz lira. Biraz koruması yoksa evin, e, mantolaması yoksa iki bin lira, bin beş yüz lira. Onu ikiye katlayın demektir. Benim anladığım o. Peki biz o kadar pahalı mı alıyoruz? Şimdi haberlerde izledim. Daha doğrusu internetten gelen sürekli bilgi akıyor. Görmek isteyene bilgi akıyor. Ha, e, asparagas olanlar ayıklayabiliyorsunuz. Haber kaynaklarına bakın. Bir kaynaktan beslenmeyin. Dünyada gıda fiyatları düşmüş, Türkiye'de çıkışta. Bunun hesabını kim soracak? Ben soramam. Ben sadece gidip almam. Kasaya gidip kalsın kızım, kalsın evladım diyorum. Niye? <laughs> Yani ona kızmanın bir anlamı yok. Hani şu ma- mağazalarda kasiyerleri azarlayan beyefendiler, ablalar, lütfen onlar emir kulu. Kuklayı değil, kuklacıyı dövebiliyorsan döv.
Yani mecaz olarak söylüyorum. Ya e, bu ne haldir ya? Şaşılası hal. Ya birkaç ay önce, yanıltmasın beni hafızam, on liraya aldığım ürünler birkaç ay, yani üç ay en fazla. on liraya aldığım on altı lira olmuş. Bakalım birkaç ay içinde döviz bu kadar artmış mı? Yo. Ya Allah rızası için bir tepki verin. Bak siyasiler, e, siyasileri en güzel cezalandırma metodu sandıkta olur. Yetmez. Lütfen devamlı bunları e, yani bunları takipte olalım. Hani e, şey on altıncı. on altıncı Louis'nin benim hatırladığım Fransa kralı, millet sokaklara dökülmüş. İşte e, açız açız diyor. Diyorlar ki, diyor ki ne diyor bunlar? Diyor ki efendim e, karnımız aç, ekmek alamıyoruz. <laughs> Diyor ki gidin söyleyin onlara, ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler. Şimdi idarecilerin bir kısmında böyle bir aymazlık var. Böyle bir aymazlık. Düşünün ki her tarafta doğalgaz yok. Ben İstanbul'da oturuyorum. Bir tüp yedi yüz elli lira, sekiz yüz lira, bilmiyorum şu an daha arttı mı? Bir tüp de biraz kalabalık bir aileye bir ay yeter. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir zulüm? Bu nasıl bir zulüm? Her şeyde bir yanlışlar var. Kimilerimiz ağzını tutmuş, benim liderime bir şey denmesin. Ya arkadaş, haksızlık olduğunda insan babasına bile itiraz etmeli. Saygıda kusur etmeden ama. Babasına dahi. Hangi lider, hangi idareci, genel müdür neyse senin annenden babandan daha kıymetli sana. Bunu bir düşün ya. Bunu bir düşün. Mesela aklıma geliyor protesto eyleminde şey, bu büyük marketlerin özellikle bizi en fazla ilgilendiren, çünkü devamlı her gün lazım olan şeyler bunlar. Alacağız, geri getirip iade edeceğiz. Alacağız, orayı kilitleyeceğiz. Diyecekler ne oluyor? Yapar, var mısınız böyle bir şey yapalım mı? Alalım, bir saat sonra, yarın, öbürsü gün getirip fişiyle beraber, fişini kaybetmeyin. İade edelim. Orada uğraşsın çocuklar, çocuğum e, sana da zahmet deyip onları da motive edin. Onlara lütfen öfkelenmeyin, bağırmayın. Onların bir kabahati yok. Onlar sadece çalışıyor. Tut ki senin evladın, yeğenin ne yapsın yani?
Böyle bir manipülasyon olsun. İdareciler desin ne oluyor efendim? Alıyorlar, iade ediyorlar. Ha şunu da değil. Bundan daha ucuzunu buldum da. Onun için getirdim. Böyle bir eylem yapalım. İdareciler bizi düşündüğü yok. Ya on lira alan emekli, on yedi lira alan e, asgari ücretli bu, bu fiyatlara yetişip de geçinemez. Geçinemez. Vallahi geçinemez, billahi geçinemez. Çok teşekkür ederim. Umarım bu fikrimden, bu düşüncelerimden birileri çağrışım yapar. Bu videoları paylaşın. Şu kanalı, bunun gibi kanalları seçin. Ee, sesimiz daha fazla çıksın. Asla hakaret etmeyin.